Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Jiso hakkında konuşacağız. Kanalıma abone olduysanız videomuza başlıyorum. Jiso bir canlı yayınında makarnasını heyecanlı bir şekilde yiyordu ve biri Jiso'ya ciddi bir soru sordu. O soru, nefret yorumlarını okuyor musun sorusuydu. Jiso ona şöyle bir cevap verdi: ben nefret yorumlarını hiçbir zaman okumuyorum ama bana arkadaşlarım söylüyorlar. Ben hep kendime enerji verecek mesajları okuyorum ve Jiso hep uyguladığı bir yöntemi söyledi. Ama diğer kızlar bana bir zamanlar çok fazla nefret yorumu olduğunu söylediğinde ben de onlara okumamasını söyledim. Ben sadece iyi şeyleri hatırlıyorum. Bence Jiso doğru bir şey yapıyor ve diğer üyelerin de öyle yapması güzel olabilir. Çünkü motivasyonları yükselir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hep sağlıcakla kalın ve izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.